Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir deplasman vlogu çekeceğiz. Konya'ya gidiyoruz bugün. Trenle gideceğiz. Konyaspor Göztepe maçını izlemek için buradan trenle Konya'ya gitmeyi düşünüyoruz. Yolculuğumuz 5 saat sürecek. Konya'ya varınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, 5 saatlik yolculuğumuzun ardından Konya'dayız. Şimdi güzel bir yemek yiyeceğiz. Karnımızı doyuracak bir stada gideceğiz. Konya'da hava soğuk. 9 derecelik bir hava var Nisan'a göre. Şimdi yemek yediğimiz yerde görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi trendeyiz. Trendeyiz. Güzel bir etli ekmek yedik. Şimdi stada doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, uzun bir yolculuktan sonra stada geldik. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı stat gerçekten de çok güzel görünüyor dıştan da. Şimdi içten görüntüsünü görmek için yerimizi almaya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Maalesef 1-0 gerideyiz fakat oyun olarak çok daha iyi oynuyoruz. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Ömrümüz taşıyor, adam gibi oynayın.
Evet arkadaşlar, maç bitti. Maalesef 1-0 yenik bir durumda kaldık. Fakat çok eğlendik. Güzel bir maç oldu. Şimdi maç değerlendirmesi için sıradaki mekana geçelim. Evet arkadaşlar, maç bitti. Köfteci Yusuf'ta yemeğimizi yedik. Çay içtik. Maç güzeldi. Konyaspor kazandı. Rakibimizi tebrik ediyoruz. Artık bir sonraki maçlarda. Önümüzde iki adet çok zor maç var. Beşiktaş ve Başakşehir, bu maçlar önce. Sizi seviyorum. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.